Merhaba, bugün yirmi bir Kasım iki bin yirmi beş. Kripto piyasasında son dönemde yaşanan geri çekilmelere rağmen genel kanı bir ayı piyasasına girilmediği yönünde. Ancak Bitcoin ve altcoin'lerin değer kaybetmesiyle piyasanın daha sakin, durgun bir faza girdiği görülüyor. Son yirmi dört saatte iki nokta iki milyar doları aşan tasfiyelerle Bitcoin, X R P ve Dogecoin başta olmak üzere birçok kripto para birimi ciddi darbe aldı. Bitcoin'in seksen bin dolar seviyelerine doğru gerilemesi ve potansiyel olarak yetmiş üç bin dolarlık bir dip seviyesine işaret etmesi dikkat çekiyor. Diğer önemli haberlere gelirsek, A B D Temsilciler Meclisi'nden gelen bir yasa tasarısı, federal vergilerin Bitcoin ile ödenmesinin önünü açabilirken, Michael Saylor'ın M S C I endişeleri hakkında yeniden yorum yapması piyasada konuşulmaya devam ediyor. Analist Raoul Pal'ın ise yüzde otuzluk sert satış dalgasına rağmen Bitcoin alımına devam etmesi, mevcut düşüşü bir fırsat olarak görenlerin de olduğunu gösteriyor. Altcoin cephesinde ise A B D piyasalarında ikinci bir X R P borsa yatırım fonunun E T F işlem görmeye başlaması X R P için önemli bir gelişme. Dogecoin'in Wall Street'te görünürlük kazanması meme coinler için pozitif bir sinyalken, Shiba Inu'da ilk haftalık ölüm kesişinin gerçekleşmesi ise teknik analizciler için bir fiyat uyarısı niteliğinde. Ayrıca Coinbase'in Solana tabanlı Vector'ü satın alma planı da ekosistemde hareketlilik yaratıyor. Son olarak Phemex borsası altıncı yıl dönümünü kutlamak için altı milyon dolarlık çoklu etkinlik festivali başlattı. Bir sonraki kripto haber bülteninde görüşmek üzere.